Sydney üçüncü günden merhaba. Şu anda Bondi tarafındayız ama bir fırtına var. Anlatamam size. Devasa dalgalar her yere çarpıyor, rüzgar. Bilmiyorum beni ne kadar duyuyorsunuz ama Bondi tarafına hoş geldiniz. İlk durağımız Coogee. Coogee sahili, Coogee Beach diyebiliriz. Bondi'den sonra gelen sanırım ikinci en popüler yer. Avustralya'daki altın kuralımızı hatırlıyoruz. Nerede yüzersek yüzelim her zaman can kurtaranların olduğu yerde yüzüyoruz. Tamam mı? Onların ikisinin böyle bayraklarının açtığı yerde yüzüyoruz ki başımıza bir şey gelirse aman Allah korusun hemen onlar müdahale etsin diye. Yani şurada kurtarılıyorsun, şurada kurtarmıyorlar. Orada git yani. Yine çok yapmak istediğim ama yapamadığım, çünkü bir güneşli, bir fırtınalı olan bir havada ne, ne giyeceğimi bilemediğim bir gündeyim. Yani Melbourne'dan hiçbir farkı yok. İkinci durağa hoş geldiniz. İkinci plajımız meşhur Bondi.
İnanın kafama yediğim rüzgarlardan, gözüme kaçan kumlardan istediğim kadar çekim yapamadım. Oysa Bondi didik didik gezip size göstermeyi çok istiyordum. Siz siz olun. Eğer Bondi yolunuz düşerse, eğer hava rüzgarlıysa o gün sakın gitmeyin. Rüzgarsız bir gününde gidin. Çünkü sürekli kafanıza yediğiniz rüzgardan dolayı kafanız böyle bir abondene oluyor. Ya şu can sıkıcı günlerde üç beş dakikalığını da olsa sizi Bondi Beach'e getirebildiysem ne mutlu bana. Evet çok rüzgarlıydı, evet ses çok kötü oldu ama neyse işte elimden gelenin en iyisini yaptım. Bakın ben size kimi getirdim.
Merhaba.
Avustralya'da bir Türk arkadaşımız.
Herkese merhabalar. Şu anda Bondi'deyiz. Senem bizi ziyarete geldi. Ona da bir pizza sözüm vardı. Şimdi bizim e, dükkanda bir vegetarian yaptım kendisine.
Ya.
Özel my special.
Ya. <laughs> Ben şu anda çok mutluyum ama pizzam soğuyacak diye de biraz üzülüyorum. Sağ olsun bizi çok güzel ağırladı. Avustralya'da bir Türk kanalını zaten biliyorsunuzdur.
Zaten benim kanalın takipçileri en başta senin kanalın takipçileri. Bizim hatta Discord grubu var. Orada senin videolar dönüyor, haberler dönüyor. İşte benim videolar e, dönüyor vesaire.
Benim dedikodular dönüyor tabii.
Yani dedikodunu yapıyoruz arada işte. Aa Senem abla e, Avustralya vatandaşlığını almış falan. İşte bilmem ne vesaire videosunu gördüm mü? Görmez miyiz falan.
Ya. Evet, darısı da senin başına.
İnşallah ben de P R Regional'a gidiyorum.
Hop, şöyle yapayım. Evet, anlat bakalım. Evet, güzel haberlerin var.
Evet, bir beş altı yıllık Sydney macerasının ardından P R için başvurumuzu yaptık. Şimdi kabul oldu, yani aşamasındayız. Kabul olacak inşallah. Central West'e gidiyoruz.
Tebrikler.
Blue Mountains'ın hemen arkası. Sydney'e üç dört saat fazla uzakta değil.
<laughs>
Orada bir iki yıl tamamladıktan sonra yüz doksan normal bağımsız P R'a inşallah alırız.
Gurur duyuyorum seninle aslanım ya. Kaç tane işte birden çalıştın?
Teşekkür ederim. Aynen, master yaparken üç tane işte çalışıyordum. Şimdi öğrenci arkadaşlar da soruyor, abi haftalık yirmi saat değil miydi falan diye.
Ya. <laughs> Çok şey yapmayalım, o konulara girmeyelim.
Ben de çaktırma diyorum yani, bir yolunu bulursun. <laughs> Aynen.
<laughs>
O yolunu buluyorsunuz yani geldikten sonra.
Evet, mutlaka abone oluyoruz. Benden de selam söylüyoruz. Tamam mı arkadaşlar yoruma?
Evet. Herkese selamlar. Avustralya'da bir Türk. Aboneliğinizi bekliyoruz. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Evet. Şimdi ay neler oldu neler. Bondi'den çıktık. Nelson Bay tarafındayız. Yanlış hatırlamıyorsam adını Nelson Bay olması lazım ve burası harika. Opera binasıyla Harbour Köprüsü bu tarafta kaldı. Şehri tamamen böyle görebiliyoruz silüet olarak ve harika bir yol var. Parkur böyle. Umuş yumuş yumuş böyle yürüyerek gidiyoruz. Ah, akşama da eğer e, Opera House'a gidebilirsem üçüncü günü bitirmiş olacağım. Tamam. Şimdi otele döndük. Otelde karşıdaki insanlarla selamlaştık. Balkondan balkona. Şimdi tabii cumartesi akşamı olduğu için burada insanlar partilerde, eğlenmelerde. E biz tatildeyiz, bize her gün cumartesi. Ne rüzgar vardı bugün, anlatamam size. Bu arada hemen ufak bir not düşmek istiyorum. Bence, bence benim nacizane fikrim, bence Bondi plajı çok abartılıyor. Gerçekten. Başka plajlara gittik bugün. Bence onlar çok daha güzeldi. Baya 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 güzeldiler yani. İşte böyle duşları olsun, tuvaletleri olsun. Ne bileyim, Bondi bir kere uçuşuyor yani. Sürekli zaten işte deniz suyu suratınıza çarpıyor, kum suratınıza çarpıyor. Neyse, üçüncü gün bayağı dolaşmanın ardından oteldeyiz şimdi. Hazırlanacağız ve benim Sydney'de en çok sevdiğim yere, Opera House'a gideceğiz. Opera binasına hoş geldiniz. Hiç akşam böyle görmüş müydünüz? Ay, delireceğim, çok mutluyum. Burası akşamları çok çok daha güzel ve çok garip bir biçimde yer, genelde yer olmayan yerlerde şu anda yer var. İnsanlar az, anlamış değilim, şikayet etmiyorum, tadını çıkarmak istiyorum. Çünkü Opera House'un tam bu noktası biraz böyle oturup içkini içip rahatlamak ve Sydney'in tadını çıkarmak için harika.
Gündüzü güzel, gecesi güzel. Önünde insanları bile her zaman dans eder. Ay, kendimce şair oldum valla. Benimle bu güzel günü paylaştığınız için çok teşekkür ederim. Biz daha sonra Sebina ile kendimize ufak birer yemek söyledik. Karşılıklı bir kadeh şarap içtik ve o sırada havai fişek gösterileri izledik. Bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım Sydney Opera House'ı hiç görmediğiniz bir şekilde görmüşsünüzdür. Biz zor da olsa Opera House'a veda ettik. Tramvayımıza atlayıp otelimize geri döndük. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Bir dahaki bölümümüzde Manly'ye gidiyoruz. Bakalım Manly nasılmış? İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın.